Evet sevgili seyircilerimiz, Muğla temsilcisi Levent Kaynak'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de Bitez'i bize yaşattı adeta. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Burdur'da gezintiler yapmıştık ve oradaki çok güzel ilçeleri sizler için görüntülemiştik ve görüntülemeye de devam ediyoruz. Bu hafta Altınyayla'nın üçüncü bölümünü yayınlıyoruz sizler için. Evet, hep birlikte Burdur Altınyayla'dayız. Sevgili seyircilerimiz, Burdur'u gezmeye devam ediyoruz. Barış'la Türkiye'nin Sesi bu defada Burdur'un çok güzel ilçelerinden bir tanesi Altınyayla'dayız. Ve e, Altınyayla'da başarılı başkanlarımızdan Mehmet Başkan'la birlikteyiz. Hemen mikrofonu kendisine uzatıyorum. Önce Mehmet Başkan'ı tanıyalım. Ardından da bize bu güzel Altınyayla'yı anlatsın. Evet başkanım, öncelikle Barış'la Türkiye'nin Sesi olarak e, içerinize geldik ve burayı tanıtmak istiyoruz. E, ekran başındaki izleyicilerimiz sizi bir tanısın.
Hoş geldiniz, safa geldiniz diyeyim. Benim ismim Mehmet Tuğrul. Kendim kimya mühendisiyim. otuz beş yıldır Ankara'da e, sanayicilikle uğraştım. Şimdi de geldim ilçeme e, ekonomik kalkınmasında katkıda bulunmak için belediye başkanı oldum.
Çok güzel.
E, önümüzdeki bir yıldan beri burada belediye başkanı yapıyorum.
on dört ay falan oldu, değil mi?
Evet, on dört ay oldu. İşte e, bu ilçede e, gerekli çalışmaları yapmaya devam ediyorum.
Evet.
Saçları sırmalı, dişleri inci, sevdiceğim şu dirmizde birinci.
Başkanım, gördüğüm kadarıyla ilçenize oldukça hakimsiniz. Yani yürekten bir sevgi beslemeseniz, bu kadar çok seviyor olmasanız ilçenizi, e, bu kadar da bilgi yüklü ve ilçenizle ilgili e, bilgi sahibi olamazsınız. Mümkün değil.
Evet.
E, ilçenizi sevdiğinizi e, zaten bunu kalben, yürekten hissettim. Şu soruyu sormak istiyorum. Genelde başkanlarıma sorarım ben bu soruyu.
E, belediye başkanı olmak e, fikri nereden e, aklınıza düştü? Yani e, belediye başkanı olmak için sizi ne tetikledi? Yani daha önceki buradaki e, belediye belde ilçe içerisindeki e, eksiklikleri mi gördünüz? Onları tamamlamak mı istediniz? Projelendirdiniz mi? Önümüzdeki dönemde neler yapacaksınız bunlarla ilgili? Bilgi verelim ekran başındaki izleyicilere.
Evet. Şimdi benim buraya belediye başkanı olmamı tetikleyen olaylardan birisi bir kere her şeyden önce kendi ilçemi, doğduğum, büyüdüğüm bir ilçem. kırk yıldır bu ilçeden ayrıydım. Ama ben bu arada Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne bağlı Altınyayla Meslek Yüksekokulu yapımına başladım. Belediye başkanlığından önce başladım ben buna.
Önce başladınız, evet.
Dolayısıyla burada da tabii yüksekokulu yapmak e, kifayet etmiyor. E, dolayısıyla bunun e, yurtları, pansiyonları ve kafeler, restoranların yapılması gerekiyor. Bunlar da tabii kolay bir şeyler değil. Bütün bunları yapmak e, üzere ve ilçenin ekonomisini düzeltmek sebebiyle Ankara'daki kendi İvedik Organize'deki e, işimi oğluma bırakarak buraya geldim. Belediye başkanı oldum. Ekonomisini birkaç basamak yükseltelim hevesiyle.
Kolları sıvadınız, kolları sıvadınız.
Evet.
Dediniz ki şimdi ben ilçeme gideceğim, ilçemi e, daha güzel yerlere, daha iyi yerlere götüreceğim.
Evet. İlçem zaten son derece e, şirin bir ilçe. Küçük, şirin bir ilçe. E, ekonomisi ve kalkınması da bunun gerekiyor tabii ki. Her yönüyle turizm açısından, kültürel açısından e, veya müzik kültürü açısından Teke yöresinin en önemli e, ilçelerinden birisi. Buranın e, sanatçıları, ses sanatçıları olsun, e, Sipsis'in olsun, Teke yöresinin en önemli kültür zenginliği olan ilçelerden birisi. Hem de bu kültürel zenginliklerimizi e, hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde tanıtalım düşüncesi de ağırlıklı e, taşıdı.
Evet.
Şu gelenler içinde ah canım benim yarim hangisi?
Sevgili seyircilerimiz, Altınyayla'yı gezmeye devam ediyoruz. Tabii Altınyayla'nın belediye başkanımızla güzel sohbetler yaptık. Bu e, ilçenin bir de kaymakamı var. Kaymakam Bey'imizi de bir tanıyalım. E, bu güzel ilçeyi mutlaka buraya göreve gelmiş. Burada bir görev üstlenmiş. Kendisi de e, Altınyayla için bir şeyler söyleyecektir. Evet Sayın Kaymakamım, biz Barış'la Türkiye'nin Sesi olarak ilçenize geldik. İlçenizi tanıtmaya gayret ediyoruz. Sağ olsun belediye başkanımız yardımcı oldu. Ekran başındaki izleyicilerimiz sizi bir tanısınlar.
Ee, Önder Coşkun. Ee, ilçenin kaymakamlığına iki ay önce geldim.
E, bin dokuz yüz seksen doğumluyum, Uşaklıyım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum.
Hı hı. Kaç yıldır kaymakamlık yapıyoruz?
üç senedir e, asil görev olarak atandım buraya.
Üç yıldır.
Daha önce vekalet olarak Trabzon, Çaykara, Pınarhisar, Kırklareli'nde çalıştım.
Hı hı.
Öncelikle ben size hoş geldiniz diyorum ilçemize.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Altınyayla ama e, diğer komşu ilçelerin deyimiyle ve yerel halkın deyimiyle Dirmil ilçemize hoş geldiniz.
Değil mi? Ee, sağ olun.
İlk.
Ee, hemen sizin ağzınızdan Altın Yayla'yı nasıl buldunuz? Ee, neler yapacaksınız? Projeleriniz vardır mutlaka.
Altınyayla'ya ilk geldiğinizde gözünüze çarpan doğal güzelliği. Yüksek rakımlı, bin üç yüz rakımı olan ufak bir ilçemiz, üç bin nüfusu var. beş tane köyümüz var. İlçemizde vakfımız var, Sosyal Yardımlaşma Vakfı. Vakfımızın gerçekleştirmiş olduğu projeler var. Seracılık ve mantarcılık projeleri. Seracılık projeleri Kumluca, Antalya'dan gelen deneyimli vatandaşlarımıza yardımlar yapıyoruz. Kendi işlerini kurmalarını sağlıyoruz. Böylece ekonomisi, ilçe ekonomisi gelişmiş oluyor.
Hı hı.
İlçemizde normalde dışına göç veren bir yapısı var.
Hı hı.
Çünkü daha önce seksenlerde bu nüfus sahipken halen iki bin onlu yıllardayız. Halen üç bin nüfusu var. Ama bu mantarcılık projesi iki senedir, üç senedir devam ediyor ve ilçede gerçekten tutmuş durumda.
Hı hı.
Sayısı her gün geçen gün artıyor. Nüfus da köylerimizde durduğu gibi, dışa göç durduğu gibi artmaya da başladı nüfusu. Doğal güzelliğimiz çok meşhur. Kanyonumuz var. Karanlık kanyonumuz Ballık köyümüzde.
Evet.
Evet. E, Sipsimiz çok meşhur e, ilçe olarak. Düğünlerimiz, üç gün süren düğünlerimiz var. E, Bunun dışında ilçemiz e, gerçekten çok güzel, ufak bir ilçemiz.
Evet. Ee, biz de Barış'la Türkiye'nin Sesi olarak e, öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. O teşe- ben teşekkür ederim.
Ve e,
Çünkü ilçemize e, tanıtımına olanak sağladınız programımızda. E, si- seyircilerimize e, teşekkür ediyorum.
evet.
Bizleri izlediği ve sizi izlediği için.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Saçları sırmalı, dişleri inci, sevdiceğim şu dirmizde birinci. Saçları sırmalı, dişleri inci, sevdiceğim şu dirmizde.
dört Temmuz'da bizim burada e, altın sipsi güreşleri yapılacak. E, ve tüm e, bu çevre illerin, ilçelerin e, güreş severlerini de buraya ayrıca bekliyoruz.
Biz de o gün burada olmaya çalışacağız.
Sizi de bekleriz. E, çok memnun ettiniz bizi.
Çok sağ olun başkanım.
E, ilçemizin tanıtım için misafirlerimize e, tanıtmak açısından sizler de vesile olduğunuz için ben ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.